Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Arda ve bugün sizlerle birlikte şey bir tane villanın içinde hoş bir şey yapmayı öğreneceğiz. Hoş bir şey yani. Yani böyle aklıma gelmedi diye şey dedim sanmayın. Çünkü bilmiyorum ben de ne olduğunu. Ha, hoş bir tane akvaryum. Şimdi gerekenler. Şimdi söylüyorum gerekenleri. Şu alttan bir ineyim. Bir de şu kısmı yapayım. Hmm. Yani kısmı değil de alayım malzemeleri. Evet arkadaşlar, malzemelerimiz şunlar. Şimdi bir adet e, şey alıyoruz. Nerede şu? Ha, merdivenler şuradaymış. Pürüzsüz kuarts merdiven. Siz buraya kuarts merdiven de alabilirsiniz. Ama kuarts olması şart. Yani bir kuartstan olmalı. İkincisi de kuarts blok. Ben pürüzsüz alacağım. Şimdi ondan sonra da bir de böyle slab alacağız. Yani basamak. Pürüzsüz kuarts basamak yani slab. Ondan sonra da ben böyle bir değişik yapmak istiyorum. Şunu alıyoruz. Bir de şöyle doğaya giriyoruz. Ondan sonra bir tane çim blok alıyoruz. Bir de şuraya giriyoruz. Ve şuradan çam tuzak kapısı yazıyoruz. Yani yazmanıza gerek yok. Şöyle bir tane olacak. Ondan sonra da ondan sonra başka bir şey yok sanırım. Ha, bir de mercan alacaktık, mercan. Şimdi şuraya girdim. Neredeydi? Ha, hatırladım. Deniz yosunu diyoruz. Ve oradan aldıktan sonra bir tane de ben kemik tozu alacağım. Büyüsün diye.
Ha bir de unuttum. Şey lazım. Şunu atalım. Şunu yerde bir tane boşluk yaparız. Balıklar koyarız bunu. Ee, ya da ben şuradan alayım yine de. Tropik balık da alayım. Tropik balık. Tamam, burada. Şimdi gidiyoruz. Hadi başlayalım. Şuradan suyu da alayım ben. Birincisi ben şunu merak ediyorum. Şöyle. Şöyle koyduk bunu. Ha, bu büyüyormuş. Şimdi yapacağımız şey şu. Şundan bir, iki, üç koyduktan sonra şur şuraya bir tane pürüzsüz kuarts bloğu koyuyoruz. Sonra yine bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. İsterseniz siz bunu videoyu durdurarak da yapabilirsiniz. Sesim biraz az geliyor olabilir. Ama ben normalde net yapmaya çalışıyorum sesimi. Şöyle yapayım ben bir. Alttan koyduk. Sonra şuraya da aynısını yapıyoruz. Siz videoyu durdurup yapabilirsiniz. Dediğim gibi. Yani istediğiniz gibi videoyu durdurup yapabilirsiniz böyle her kısmı. Şurayı kırdık. Kırdıktan sonra şunları koyuyoruz. Bunun adı neymiş? Işık taşı. Nether'da filan filan oluyor bu. Şimdi şöyle yapıyoruz, şöyle yapıyoruz. Yanlışlıkla oraya kırdım. Şöyle yaptım. Yaptım, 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 yaptım. Şu ortayı yapmayacağız ama. Ortaya bir tane şöyle ışık koyacağız. Şuralara koymayın çünkü oraları kapatacağız biz şöyle. Yani isterseniz koyun da o size bağlı kalmış bir şey. Şimdi durun, aklıma geldi benim ya. Bir şeyi yanlış yaptım. Hepinizden özür diliyorum. Benim aklımdan hep çıkıyor bu. Ee, şuraları şöyle yapacaksınız. Şöyle.
Yaptık. Merak etmeyin, yaptığınız bozulmayacaktır. Siz benim böyle sesim çok kalıyorsa benim sinirli olduğumu sanabilirsiniz ama sinirli değilim. Siz sesimi net duyurtmak istiyorum. Yani ben bir tane uygulamadan yaptığım için şimdi şuralara koyacağız bunları. Sonra kapatabilirsiniz isterseniz. Ya da şunları masa olarak da kullanabilirsiniz. Yanlarına. Ben modla masa falan yapıyorum ama böyle e, giysilik var ya, o düşüyor ya, onun gibi düşüyor. Ben şimdi kapıyorum. Kapadım. Kapadıktan sonra ne yapacağız? Şuradan e, şuraya bir su koyacağız. Sonra şuraya, sonra şuraya, sonra şu biliyor, şu, sonra şu biliyor, şu, sonra şu biliyor. Bu nasıl taştı? He, doğru ya. Şuraları böyle yapmayacaktık. O zaman onların üstünü yapalım. Şöyle kapanıyor. Bir gördüğünüz gibi. Şöyle slab'leri koyalım. Slab'leri koyduktan sonra böyle. Sonra suyu koymaya devam. Bunun içindeki tüm bloklara koyun. Zaten dokuz karelik bir blok var. dokuz mu ben kaç diye hesaplamadım. Şuradan şu şu yani böyle görünüyor. Ama şuraları düzeltelim ben. Mesela hmm, şey yağmur yağdı, onu kapatacağım ben. Yağmuru kapattım. Ya durun, ben şurayı yapmayı unutmuşum yanlışlıkla. Siz yanları falan unutmayın.
Şuraya slableri koyalım. Biraz uzak oldu. İşte oldu. Ups. Şuralardan da koyalım. Eksik kalmasın. Eksik kalmasın şöyle. Eksik kalmadı. Tamam. Şuraya koydum. Deniz yosunu. Şöyle yaptım ben. Şimdi söylediğim gibi şu lazım olacak. O yüzden bunları böyle koyuyoruz. Ve karşınızda bir akvaryum. Çok da hoş oldu. Aslında böyle bir villa yaptıysanız böyle şu kısımları e, eklemeden koyabilirsiniz. Ama bu balık çıkmış. Şimdi ben şöyle yap bir şey yapsam. Şöyle her tarafını kuarts yapsam. Şöyle yapıyoruz. Balık, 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 balık. Yani böyle çok ta bir sürü koyacaksınız. Anladınız mı? Bir sürü koyuyoruz. İsteyenler gün gününe bir milyon tane koyabilir ama ben tavsiye etmem. Yani on tane olsa çok az olur. yüz tane koysak biraz abartılı olur. Şimdi şunları koyduk değil mi? Bir de e, artı gibi gözüküyor değil mi? Yani böyle artı çarpı benim tarafımdan çarpı gibi gözüküyor. Böyle de artı ama. Şimdi bir blok kırdım ve karşınızda Şunlardan neden kemik çıkıyor anlamıyorum. İskeletlerden kemik çıkmasını anlıyorum da onlardan çıkmasını pek anlamıyorum. Şuradan. Evet, güzel bir şey oldu. Ve ara sıra çıkıyor. Siz bunu e, görünmeden camla da kapatabilirsiniz ama ben pek hoş olacağını sanmıyorum. O yüzden böyle yaptım ben. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Hem dur. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşürüz ve bay bay.